Evet, selam arkadaşlar. Yiğit Hoca ben. Nasılsınız? 10. sınıflarla ilgili senaryolara uygun hazırlamış olduğum ikinci sınav sorularını da beraber çözelim. Bunlar yazılıya hazırlık anlamında arkadaşlar. İnşallah işinizi görür. Birinci sınavınız yine A'dan B'ye, B'den C'ye yollarla ilgili. Şeklimizi çizersek daha rahat anlaşırız. Şimdi A'dan B'ye, B'den C'ye. A'dan B'ye 4 yol varmış. 1, 2, 3, 4. B'den C'ye 2 yol. Ve A'dan C'ye bakın bu sefer farklı bir durum daha var. A'dan C'ye de 3 farklı yol var. 1, 2, üçüncüsünü de buradan alalım. 3 yol. Şimdi Ali'nin giderken kullandığı güzergahı. Demek ki burada arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Güzergah kelimesine. Bakın güzergah. Fosforlu kalemimiz çalışmadı. Evet. Güzergah dediği için şöyle düşünmemiz lazım. Mesela şurası bir güzergah. Ya da buradan geldi, şuradan geçti. Bu da bir güzergah. Ya da buradan geldi, şuradan geçti. Güzergah. Veya buradan geldi, şu yukarıdan gitti. Bunların hepsi birer güzergah oluyor. Peki bakalım giderken kaç yolumuz var? A'dan B'ye, B'den C'ye giderse eğer, bakın B'ye uğramak şartıyla o zaman A, B, C. A'dan B'ye 4, B'den C'ye 2 yol ve uğramak zorunda olduğu için 2. Fakat A'dan C'ye direkt de gidebilir. Burada keyfiyet var. Geçen söylemiştim. Keyfiyet varsa toplama işin içine giriyor. Yani A'dan C'ye direkt gidebilir. Peki A'dan C'ye kaç yol var? Toplam 3 yol. Keyfiyetten dolayı topluyoruz. 4 çarpı 2 8, 3 daha 11 yol. Peki dönüşümüze bakalım. Şimdi arkadaşlar dönüşte güzergah kelimesini kullandığı için giderken sadece bir güzergah kullanılıyor. Evet, 11 farklı güzergahımız var ama bunlardan bir tanesini kullanacak. O halde dönerken o bir tane güzergahı kullanmayacak. Yani dönüşümüz sadece 10 farklı güzergahlı olmuş olacak. O halde sorumuzun cevabı 11 çarpı 10 olur. Neden çarpı? Çünkü dönmek zorunda. Sorudan o zorunluluğu anlıyoruz. 11 çarpı 10'dan sorumuzun cevabını 110 olarak bulmuş oluruz. Gelelim ikinci soruya. Hilesiz iki zarın, bakın hemen zar dediği için 6. Evet, fosforlu şimdi çalıştı. 2 zar dediği için 6'nın karesi, o da 36 sonuç. Bu toplam.
durumu ifade ediyor. Yani örneklem uzayımızın eleman sayısı. Peki istenen özel durum ne? Üst yüze gelen sayıların çarpımının 6 olma olasılığı. Çarpımı 6 olacaksa kaç kaç olur? 1'e 6 olur. 2'ye 3 olur. 3'e 2 olur. 4 ile olmaz biliyorsunuz. 5 ile de olmaz. 6 ile de 1 olur. Yani 4 tane istenen. Peki olasılık nasıl hesaplanıyordu? İstenen bölü toplamla. Toplam 36, istenen 4. 4 ile 36 sadeleşirse 1 bölü 9 sonucuna varırız. Basit bir olasılık sorusu arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz bir binom sorusu. Arkadaşlar binomda bir tane kalıbımız var. O kalıbı kullanacağız. Yani bu tarz soruların hepsinde kullanacağımız kalıp aynı. N'in R'li kombinasyonu çarpı birinci terim, ikinci terim. N eksi R. Bakın üsttekinden alttakini çıkarıp buraya yazıyorum. Alttaki sayıyı da buraya yazıyorum. Şu ikisinin toplamı her zaman şu üstteki N'yi yani 6'yı vermek zorunda. Birinciyi aynen yazıyorum 5x, ikinciyi yazıyorum eksi 2'ye. Peki N ve R kaça eşit? N arkadaşlar her zaman buradakini, yani parantezin üstündeki sayıyı veriyor. 6. Tamam, onu yazdık. Peki R'si kaç? Baştan 5. terim diyor. Bunun için kısa bir formülümüz vardı. R artı 1'i kullanıyoruz. R artı 1 5 ise biz R'yi 4 buluruz. Aklıma gelmedi, ne yapacağım? O zaman arkadaşlar binomda 6'nın sıfırlısından başlıyor. Katsayılar yazarken 6'nın sıfırlısı, sonra 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi, 6'nın üçlüsü, 6'nın dörtlüsü, 6'nın beşlisi ve 6'nın altılısı, bu da son oluyor. Baştan 5. terimi bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. terim. Alttaki sayı kaçmış? 4. Buradan da görebiliriz. Yani her zaman bir eksiğini almalıyız. Şu alta yazacağımız sayı 1 6 oluyor. Öyle düşünün. Getirip yazalım. 6'nın dörtlüsü oldu. Çarpı 5x üzeri 6 eksi 4 yani 2 olur. İkinci ifadeye de şu kalan 4'ü yazıyorum. Dikkat edin, her zaman bu ikisinin toplamının 6 olması gerekiyor. Peki 6'nın dörtlüsü kaça eşit? Arkadaşlar 6'nın dörtlüsü uzun uzun hesaplamaya gerek yok. Hemen 6'nın ikilisi diyoruz. Alttakilerin toplamı üsttekini verecek şekilde. 6'nın ikilisi de 6 çarpı 5, 2 çarpı 1. Alttaki olduğu için 2 basamak geriye, 2'den de 1'e kadar. 6 kere 5 30, 2'ye böldüm 15. Bunun yerine 15 yazıyorum.
Çarpı. Burada kare var. Hem 5'in hem x'in karesini alıyorum. 5'in karesi 25 x kare çarpı. Eksi 2'nin 4. kuvveti artı 16 yapar. Çarpı y üzeri 4. Sayıları kendi arasında çarparsak 15 ile 25 çarparsak arkadaşlar 375. 16 ile de çarparsanız 6000 sonucuna ulaşırsınız. Geriye kalanları yazıyorum. Soruya geri dönelim. Ne istiyor? 5. terimin katsayısını. Arkadaşlar şu 5. terim katsayısı da şuradaki 6000 oluyor. Cevabımız 6000 olur. Geçelim 4. sorumuza. Evet, fonksiyonlarla ilgili bir soru. Soruyu önce şöyle bir göz atarak hızlıca inceleyelim. Burada çarpma işleminin olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar 4 işlemde şuradaki sayı her zaman ikisine dahil edilir. Mesela burada 3 mü var? O zaman bu F3 çarpı G3 gibi düşünülür. 2 mi var? F2 çarpı G2 gibi düşünülür. Şimdi şurayı silelim. Sorumuza geri dönüş yapmış olalım. Burada G2'den bahsediyor. Yani ipucunu veriyor aslında. X yerine 2 yazacaksınız diyor. Şimdi biz F çarpı 2'yi az önce anlattığım gibi düşünürsek F2 çarpı G2 kalıbına sokarız. Bakın F çarpı G, F çarpı G aynısı. Yani burada da 2 yazmam gerekiyor. X gördüğüm her yere 2 yazıyorum. Eşittir. 8 çarpı 2 üzeri 4 artı 3 çarpı 2 üzeri 2 eksi 5 çarpı 2 artı 4 olur. Peki F2'yi ben bulabilir miyim? Hemen soruya geri dönüş yaptığımızda F'in verildiğini görürüz. Hemen F2'yi bulalım. F2 x yerine 2 yazarak bulacağımız sonuçtur. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. 3 kere 2'den 6. 8'den 6 çıktı 2. Demek ki şunun yerine 2 yazmalıyım. Çarpı G2. Hesaplayalım. 2 üzeri 4 16. 16 ile 8'i çarpalım. O da ne olur? 128 olur. Artı 2'nin karesi 4. 3 ile çarptım 12. 5 ile 2'yi çarptım 10 artı 4. Hesaplamalarımızı yapalım. Şurası arkadaşlar 2 yapar. 4 daha 6 ya da 2. 128 daha 130. 134 olur. 2 çarpı G2 134'müş. Yani iki tanesi 134 ise bir tanesi 134'ün yarısı yani 67 olur. Bizden zaten bunu istiyordu. Evet. Geçelim 5. sorumuza.
Anne baba ve 4 tane çocuktan oluşan bir ailede anne ile baba yan yana. Bakın yan yana gördüğünüzde hemen paket yapmak aklınıza gelsin. Anne ile babayı bir paket yapıyoruz. Düz bir sıra. Arkadaşlar düz bir sırada da hemen permütasyon aklınıza gelsin. Faktöriyel aklınıza gelsin. Kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Şimdi anne babayı biz bir kişi gibi düşüneceğiz. Buradan bir kişi. 4 tane de çocuk var. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3, çocuk 4. Bu tip durumlarda yani düz sıra sorularında toplam kaç tane nesne var ona bakarsınız. 4 tane çocuk, bir tane de anne baba paket halinde düşünürsek 5 kişi gibi düşünülür. 5 kişi kendi arasında 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Fakat anne baba AB şeklinde de olabilir, BA şeklinde de olabilir. Yani bunlar da kendi arasında 2 faktöriyel. Bunların çarpımı bizim cevabımızı verecektir. Bu şekilde bırakmamız genelde yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz. Pascal üçgeninde 8 sayının bulunduğu satırdaki baştan 3. sayı ile sondan 2. sayının toplamını bulunuz. Karışık gibi görünebilir ama aslında basit arkadaşlar. Bu arada Pascal üçgeni Ömer Hayyam üçgeni diye de geçiyor. Onun bulduğu söyleniyor. Şimdi Pascal üçgeni x artı y üzeri 0, x artı y üzeri 1, x artı y üzeri 2, işte x artı y üzeri 3 nokta nokta bu şekilde ki ifadelerin katsayılarını bulmamıza yarıyor. Mesela burada x artı y'nin 0. kuvveti 1. X artı y üzeri 1. Bu da x artı y. Katsayılar kaça kaç? 1'e 1. Bunu hatırlıyor olmanız lazım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ve ikincinin karesiydi. Katsayılarımız neler? 1, 2, 1. Bakın bu tesadüf değil. Bu ikisinin toplamı bunu veriyor. Devam etmiş olsaydık yine başta ve sonda birler 3 olur. Bu ikisinin toplamı 3 olur. Devam edersek 4 olur, 6 olur, 4 olur, 1 olur. Bunları hatırlatma amacıyla yazdım. Şimdi 8 tane sayı bulunacakmış. Arkadaşlar ipucumuz şurada. Burada 0 varsa dikkat edin bir sayı. Üzerinde 1 varsa bakın 2 sayı. Hatta şuradan 1 diyelim. X artı y'nin karesi. Burada 2 var ama biz 3 tane terim buluyoruz. 3 tane de sayı var. İşte bunun üzeri 3 olsa 4. 5 olsa 6. O zaman 8 sayı olabilmesi için şurada 7'nin olması lazım.
Ve buradaki ifadeler de arkadaşlar aslında 7'nin sıfırlısı, 7'nin birlisi, 7'nin ikilisi bu şekilde giderek bulunuyor. Mesela bunlar da aynı şekilde. Mesela şuraya bakın. 2'nin sıfırlısı, 2'nin birlisi, 2'nin ikilisi. 2'nin sıfırlısı 1'di. 2'nin birlisi 2 idi. 2'nin ikilisi yine 1. Bunu 3 için 4 için de deneyebilirsiniz. Kalıp bu şekilde. Hep böyle gidiyor. İster teker teker yazarsınız. Tabi en son 7'nin altılısı ve sonuncu 7'nin yedilisi oluyor. Peki bizden ne istiyor? Bizden istediği şey şu. Baştan 3. sayı. 1. sayı, 2. sayı, 3. sayı. O zaman 7'nin ikilisi. Ve sondan ikinci sayı. Bu sondan birinci sayı, bu da sondan ikinci sayı. Yani bizden istediği 7'nin ikilisi artı 7'nin altılısı. Hesaplayalım hemen. 7'nin ikilisi arkadaşlar. 7 çarpı 6, 2 çarpı 1 ile bulunur. 7'nin altılısı aslında 7'nin birlisidir. 7'nin birlisi. O da 7'ye eşittir. Şunlar sadeleşirse 3 çarpı 7'den 21 artı 7 ve cevabımız 28 olur. Bakın bunların hepsi hatırlatma amaçlıydı. Sorunun çözümü aslında şuradan başlıyor. 1, 2, 3 ve buradan ikinci sayıyı alıyoruz. Cevap kendiliğinden çıkıyor. Gelelim 7. sorumuza. Hilesiz iki zar. Bakın yine zar üzerine 2 gelecek. 36 toplamda sonucumuz olacak. Üst yüze gelen sayılardan birinin çift asal. Bakın hem çift olacak hem asallı. O zaman bunu sağlayan hangisi? 2. Hem çifttir hem asaldır. Yani bir tanesinin 2 olmasını istiyor. Mesela burada 2 olsa burada ne olabilir? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir. Peki birincisi 2. İkincisinin 2 olduğu durumlara bakalım. 1 olabilir. 2 önceden yazmıştık, olmaz. 3 olabilir. 4 olabilir. 5 olabilir ve 6 olabilir. Çift ve asal bir tanesinin diyor. Dolayısıyla bu şartları sağlayan 6 burada var, 5 burada var, 11 sayı. İstenen 11. Toplam kaç? 36. Bildiğiniz gibi olasılık istenen bölü toplamla bulunur. Cevabımız 11 bölü 36 bulunur. Evet, 8. sorumuz. Bir sınıfta bulunan 24 öğrenciden 13'ü Almanca, 15'i İngilizce bilmektedir. 17 öğrenci de bu dillerden en çok birini bildiğine göre. Arkadaşlar güzel bir küme sorusu, bunu olasılığa çevirmişler.
Yani her türlü işinize yarayacak bir soru. Şimdi bunda evrensel küme var mı? Evet, var. Nereden anladık? En çok birini bildiğine göre bakın. Diyor ki en çok birini bildiğine göre. Demek ki bunları bilmeyen de varmış. 24 öğrenciden oluşuyor. Yani evrensel kümemiz 24'müş. Almanca var. İngilizce var. Nokta atışı var mı bir bakalım. 13 Almanca, 15'i İngilizce biliyor. Yani şu kümeleri toplam veriyor. 17 öğrenci de bu dillerden en çok birini. Arkadaşlar nokta atışı yapamıyoruz. O halde harflendirme yapacağız. Şuna A diyelim, şuna B diyelim, şuna C diyelim, şuna da D diyelim. Şimdi Almanca bilenler 13'müş. O zaman A artı B 13. İngilizce bilen 15'miş. Şu 15 olduğuna göre B ve C'nin toplamı 15. 17 öğrenci bu dillerden en çok birini. Yani en çok birini diyorsa ya bir tane biliyor ya da bilmiyordur. O zaman mesela A, C ve D. A ve C birer tane biliyor, D de bilmiyor. Bunların toplamından bahsediyor. A, C, D. Toplam 17. Bir de genel toplam 24 arkadaşlar. Onu da yazalım. A artı B artı C artı D eşit 24. Hemen üsttekini kullansak bakın A, C, D. A, C, D. Bunların toplamı 17. Geriye ne kaldı? B. B'yi biz buradan kaç buluruz? 7. Şimdi ben B 7 bulunca burada B gördüğüm yere 7 yazarsam A'yı kaç bulurum? 6 bulurum. B gördüğüm yere 7 yazarsam C'yi de 8 bulurum. Peki bizden ne istiyor? Seçilen bir öğrencinin yalnız İngilizce. Arkadaşlar yalnız İngilizce şurası. Şu C'den bahsediyor. C nedir diye soruyor. Biz C'yi de 8 olarak bulduk. O zaman sorumuzun cevabı 8 olacak. Güzel bir soruydu. Kümelerde hatırlatmış olduk. 9. sorumuz bir fonksiyon sorusu. Görüntü kümesi verilmiş, tanım kümesini soruyor. Arkadaşlar tanım ve görüntü kümesini hatırlatalım. Şuradan hemen seçelim. Şöyle iki küme çizelim. Burası A kümesi olsun. Burası da R kümesi olarak verilmiş. A'dan R'ye bir F fonksiyonu. Burada elemanlar var. Ne olduğunu bilmiyoruz ama görüntülerinin, bunların karşılıklarının eksi 2, 0, 2 ve 6 olduğunu biliyoruz. Acaba buraya ne yazdık?
A, B, C, D şeklinde de düşünebilirsiniz. Doğrudan x'i de kullanabilirsiniz. Yani ben f fonksiyonunda x yerine a yazarsam eksi 2 bulacakmışım. Bunu anlıyorum. Getirip yazalım. 2 çarpı a eksi 8 eşittir eksi 2. 2a eşittir eksi 8'i karşıya atarsam artı 8 geçer, 6 olur. A buradan 3. Aynı mantık diğerlerinde yapacağız. İsteyen böyle yapsın, isteyen de şöyle yapsın arkadaşlar. Hiç böyle uğraşmaya gerek yok. Daha pratik. Eğer tanım kümesini soruyorsa doğrudan fonksiyonu şu değerler eşitlesin. Yani 2x eksi 8'i eksi 2 eşitlesin. 0 eşitlesin. 2 eşitlesin. 1 de 6 eşitlesin. Üstteki işlemle aynı aslında. Çok uzatmamak için bunu kullanabilirsiniz. Attık karşıya 6 oldu. X eşittir 3. Attık karşıya 8 oldu. X eşittir 4. Karşıya atınca 10 olur. X eşittir 5. Karşıya atınca 14 olur. X eşittir 7. Yani buradaki A, B, C, D'ler şu 3, 4, 5 ve 7'ymiş arkadaşlar. O zaman bizim tanım kümemiz A ile gösterilir. 3, 4, 5 ve 7 olur diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. 5 doktor, 4 hemşire. Arkadaşlar 5 doktor, 4 hemşire. Buradan 4 kişilik bir sağlık ekibi seçilecekmiş. En az 2 doktorun bulunduğu. Bakın en az 2 doktor diyorsa ben 2 doktor da seçebilirim. 3 doktor da seçebilirim. 4 doktor da seçebilirim. Yani hemşirelerden hiç almam. Şimdi 2 doktor seçersem toplam 4 kişi olacak ya. 2 tane hemşire seçeceğim. 3 doktor seçersem 1 tane, 4 tane doktor seçersem hemşire almamış olacağım. Bakın seçim işin içine girdiği için bu bizi kombinasyona götürüyor. Yani kombinasyon kullanacağız. Peki doktor hemşire olarak düşünelim. Birinci 5 doktorumuz vardı. İkisini seçiyoruz. Hemşirelerden de ikisini seçmek zorundayız. Yoksa 4 kişilik ekip oluşmaz. Bakın şu ikisinin toplamı her zaman 4 kişi olacak. Ya da keyfiyet işin içine giriyor yine. Doktorlardan 3'ünü seçeriz. 5'in üçlüsü. Hemşirelerden bir kişiyi seçeriz. 4'ün birlisi. Bakın yine toplam 4 oldu. Ya da 5 doktorun 4'ünü de seçeriz. Hemşirelerden seçmeyiz. Bakın yine 4 oldu. Hesaplayalım. 5'in ikilisi ezbere biliyor olmamız lazım. Artık 10 diyebiliriz arkadaşlar. Yine unutanlar varsa 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Geriye doğru 2 adım. 2'den de 1'e kadar. Şu 10 yapar.
4'ün ikilisi de 4 çarpı 3 12, 2 çarpı 1 2, 6 yapar. 5'in üçlüsü 5'in ikilisiyle aynıdır. Yine 10. Altta 1 varsa direkt üstteki sayıyı alıyoruz. Bunu özelliklerden hatırlıyor olmanız lazım. 5'in dörtlüsü de yine 5'in birlisi. Az önceki kural 5 yapar. Ve altta 0 varsa arkadaşlar bu da yine 1 yapar. 10 çarpı 6'dan 60, 10 çarpı 4'ten 40, 5 çarpı 1'den 5 olur. Toplarsak da 105 farklı yolla seçim yapabiliriz diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İnşallah bunların faydasını görürsünüz. Görüşmek dileğiyle.